Merhaba arkadaşlar, Örgü Hikayeleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün haroşa örgü nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Ben çok küçük bir ilmek attım, 10 ilmek attım size hemen hızlıca gösterebilmek için. Haroşa örgüyü bazı arkadaşlarımız ters örgü ile örüyorlar, bazıları ise düz olarak örüyorlar. Ben de haroşayı düz örenlerdenim. Hemen başlıyorum. İlk sırayı bazı arkadaşlarımız boş alabiliyor ama ben yanları dikişe uygun olsun diye genelde eğer lastik yapmıyorsam ters yüzdeki ipi düz yüze çevirerek başlıyorum. Hep düz örgü örüyoruz. Baştan sona kadar düz örüyoruz arkadaşlar. Düz örgüde ipimiz arkada kalıyor. Şimdi düz ördük. Arka sıraya geçtiğimizde ipimiz önde kalıyor. Tekrar biz bu ipimizi arkaya atıyoruz ki tekrar düz örgü yapabilelim. Şişimi ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bir tane örüyorum ve hep düz olarak örüyorum. İki tarafının da düz şekilde örülmesi haroşa modelini meydana getiriyor. Tekrar gösteriyorum. Tekrar ipimiz ön yüzde kaldı. Arka yüze çeviriyoruz. Örüyorum. Ve bu şekilde bir yüzümüz daha bitmiştir. Şimdi şu yanlarını göstereyim size. Bu şekilde tırtıklar oluşuyor. Eğer siz bu tırtıkların oluşmasını istemiyorsanız örgümüzün şu an ters yüzü görünüyor. Bu şekilde ilmeğimizin içinden şişimizi geçiriyoruz. Bu ilmeğimizi boşalıyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz ve örmeye devam ediyoruz.
Yine düz bir şekilde örüyoruz. Bakın şu kenardaki çıkıntı olmasını istemiyorsak tekrar ön yüzde olan ipimizi, ilmeğimizi boşalarak arkaya atıyoruz ve tekrar düz örmeye devam ediyoruz. Son bir kez daha göstereceğim. Yanını daha net görebileceksiniz. Şimdi yine ipimiz arkada kaldı. İlmeğimin içine şişimi geçiriyorum. Boşalıyorum. İpimi arkaya atıyorum ve örüyorum. Ördüğüm zaman bakın bu kısım, yan kısım düz bir şekilde duruyor. Ama ipimizi direkt olarak arkaya atarsak böyle tırtıklı bir şekil oluşuyor. Ve haroşa modelimiz oluşmuş oldu. Ben size 3 sıra haroşa ördüm. Hep ters ya da hep düz örgü yaptığınız takdirde haroşanız meydana gelecektir. Dediğim gibi son yüzde örüldüğü zaman ipimiz terste kalıyor. İpimizi direkt boşa almadan arkaya atarsak bu şekilde yanda bir tırtık oluyor. İlk ilmeğimizi boşa alıp ipimizi arkaya atarsak yan şerit düzgün duruyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Örgü Hikayeleri YouTube kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Daha sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.